Son soruyu alalım Oğuzhan.
Buyurun.
Ercan Küçük ben röportajlık nokta com'dan. Az önce anketlerden bahsettiniz. yüzde on gösteren anketler olduğunu söylediniz. Anketlerden birisi yüzüncü Yıl Siyasal ve Ekonomik Araştırmalar Merkezi hazırlamış. Sizi on nokta sekiz gösteriyor. Bu raporu hazırlayanların başkanı Avukat Fidel Okan. Az önce bahsettiniz.
Evet.
Manisa'dan milletvekili adayınız. Yine bu raporu hazırlayanlardan birisi Şefik Çalışkan, ekonomist. Sayın Cumhurbaşkanı yakınlığıyla bilinen bir ekonomist. Bahsettiniz ya az önce anket şirketleriyle çalışıyoruz. Bu isimlerin listede olması bir tesadüf mü? Çalıştığınız şirketler bu şirket mi?
E, hayır, hayır. Biz böyle bir anket yaptırmadık parti olarak. Peki Can Selçuki de Muharrem İnce'nin ve Memleket Partisi'nin oyları astronomik artıyor dedi. yüzde yedileri geçti dedi. Can Selçuki ile de benim hiçbir şeyim yok. Sadece tanışıklığımız var. Murat Gezici de oyları astronomik artıyor dedi. Gençlerde birinci parti diyorlar. Bunu hep söylüyorlar. Söylüyorlar yani ben ben sadece olaya kilitlendim. otuz beş gün çalışacağım. Hırsla, şeyle çalışacağım. Ben bunu söylüyorum. Yoksa şöyle bir şey yaptırdık falan demiyorum. Anlatabiliyor muyum? Ben inatla, hırsla çalışıyorum. Farklı sonuçlar verenler var. on dört Mayıs akşamı göreceğiz.
Çalıştığımız şirketler var dediniz ya, onunla istinaden sormuştum.
Hayır, bunlar değil yani.